Maden'in Kızıltepe köyünde samanlık ve buğday deposunda henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Çıkan yangında samanlık ve buğday deposu kullanılamaz hale geldi. Maden Kızıltepe köyünde samanlık ve buğday deposunda yangın çıktı. Henüz bilinmeyen bir nedenle çıkan yangını fark eden çevredeki vatandaşlar itfaiye ekiplerine haber verdi. Yangına ilk müdahaleyi aile yakınları ve köylüler yaptı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kontrol altına aldı. Çıkan yangından samanlık ve buğday deposu kullanılamaz hale geldi. Yılmaz Keskin mağdur olduklarını dile getirdi. Yetkililere seslenerek yardım talebinde bulundu.
5.30-6 arasında Maden Kızıltepe köyünde kardeşim Fevzi Keskin'in ahırı, samanlığı ve buğday deposu henüz bilinmeyen bir nedenle yandı. Büyük bir yangın çıktı. Muhtarımız, köylülerimiz, akrabalarımız sağ olsun hepsi yardıma koştular. Fakat itfaiye bayağı geç geldi. Dolayısıyla kendi imkanlarımızla şebeke suyuyla söndürmeye çalıştık ama maalesef yangın çok büyük olduğu için
Başarılı olamadık.
Neticede itfaiye geldi ve söndürmeye çalıştık. Söndürdü nihayet. Köylerimizin, akrabalarımızın gayretiyle. Fakat ne yazık ki samanlık, ahır ve buğday deposu gördüğünüz gibi kullanılamaz hale geldi. Ve şu anda köylülerimiz, akrabalarımız ortalığı temizlemeye çalışıyor. Ve devletimizi bekliyoruz. Devletimize yardım bekliyoruz. Büyük bir hasar var gerçekten gördüğünüz gibi. Onun için devletimize güveniyoruz. Devletimizi bekliyoruz.